Sevgili izleyiciler, PsikoFutbol kanalına hoş geldiniz. Ben Mutlu Ança, bir kez daha uzman psikolog Taner Taş'la beraberiz. Taner Hocam, siz de hoş geldiniz.
Hoş geldin, hoş bulduk.
Evet, e, videolarımıza devam ediyoruz bir yandan. Bu hafta yine e, çok ilginizi duyacağımız bir ismi konuşmaya başladık. Başlayacağız daha doğrusu. Dele Alli diyeceğiz bu hafta, değil mi? Beşiktaş'ın yeni futbolcusu. E, Beşiktaş taraftarı olarak çok kısa bir düşüncenizi alalım.
Yani tabii ki mutsuzuz gösterdiği performanstan dolayı büyük umutlarla geldi. Heyecanlandırmıştı. Hatta nereden çıktı falan hani büyük sürpriz olmuştu. Ama şimdiye kadar henüz ekmeğini yemedik diyelim. Yani daha hiç bizim ağzımıza de, böyle dokundurduğu bir tat yok.
Evet, e, tabii ki böyle bir ismin Türkiye'ye gelmiş olması bile çok büyük bir olay. Onda da Beşiktaş yönetimini tebrik etmek lazım ama biz tabii ki Dele Alli'nin e, her zaman olduğu gibi psikolojik süreçlerini, hayatına etki eden psikolojik faktörleri konuşacağız sizlerle. Dilerseniz de bu hafta direkt e, yine Dele Alli'nin Beşiktaş'ta neler, neler yapabileceğini konuşalım. Sizce Dele Alli, Icardi'de sorduğum soruyu tekrarlayayım. Beşiktaş'ta başarılı olabilir mi?
Ben de Icardi'nin geldiği noktanın dışında onun için şey söylemiştim çünkü. Bu saatten sonra çok daha ihtimal oluştu. Ama Dele Alli için öyle söyleyemiyorum. Çünkü Dele Alli mevcut şartlarda ki bunları anlatacağız ve izleyenler de anlayacaktır.
Hı hı.
Başarılı olması çok zor.
Icardi'de de e, benzer aslında, çok tam birebir aynı olmasında benzer ifadeler kullandı. Neden sizce başarılı, başarılı olamayacak?
Dele Alli'nin hikayesine baktığımız zaman psikolojik yapılanmasının çok problemli olduğunu görüyoruz. Ee, büyük karmaşalarla dolu, dramalar var.
Bir dram hikayesi <laughs> diyebiliriz. Bir dizi çıkar herhalde.
Evet, yani, yani bizim ülkemizde böyle film çekilirken arkadan hepsi drama müziğiyle sahneler yavaş yavaş ilerler ya. Dele Alli'nin filmini çekseler, Türkçeleştirip Deli Ali gibi yapsalar <laughs> ondan sonra filmini çekseler izlenme rekorları kırar.
Evet, bu kadar <laughs> çok çarpıcı bir hayat hikayesi.
Çünkü çok büyük draması var adamın yani.
Ee, ve tabii beraberinde gelen büyük başarı, inişler çıkışlar derken tabii konumuza dönelim. Neden sizce olmayacak Beşiktaş'ta?
Şimdi neden olmayacak? Neden bir, bir süre olmuş da şimdi olmayacak?
Evet.
Şimdi enteresan olan taraf bu.
Ya yüz milyon euro.
Bir ara oluyor, ondan sonra birden bıçak sırtı gibi kesiliyor ve olmayacak. En azından ben olmayacak diyorum ve kamuoyu da olmayacak diyor.
Yani hocam yüz milyon euro piyasa değeri görmüş bir oyuncudan bahsediyoruz.
Şimdi ailesinin dramasını biraz anlatıp ortaya koyduğumuzda aslında çok anlaşılabilir neden olmadığı. Dele Alli İngiliz bir anneyle Nijeryalı bir babanın çocuğu. Nijeryalı baba İngiltere'nin bir kasabasında İngiliz anneyle olan ilişkisi sonucu evlilik dışında.
Çok Nijeryalı erkek ya da bir vatandaşı yine.
Evet. Şimdi oraya geleceğiz. Bu çok farklı bu arada.
Evet.
Dele Alli'nin hikayesi o klasik sıradan bir Nijeryalı'dan ayrılıyor.
Çok ilginç şeyler duyacaksınız.
Dele Alli doğuyor.
Hı hı.
Annesinin dört ayrı adamdan, dört ayrı çocuğundan birisi.
Evet.
Ancak anne Dele Alli ile birlikte yaşamayı tercih ediyor. Yani diğerleri anneyle birlikte değil ki, Dele Alli anneyle birlikte.
Hı hı.
Şimdi peki ne oluyor? Şimdi unsurları ortaya koyduğumuz zaman izleyicilerimiz daha iyi anlayacak.
Evet, evet.
Bir, Dele Alli'nin annesi alkolik ve ilerleyen süreçte de uyuşturucu bağımlılığı gelişiyor.
Ciddi bir madde bağımlılığı problemi olan bir anneden bahsediyoruz.
Evet, birinci problem, birinci handikap bu.
İkincisi, Dele Alli üç yaşındayken ki annesi ve babası evlilik dışı birliktelik sonucu dünyaya getirdikleri çocukları bir hafta önce de evlenmişler. Evleniyorlar artık.
Hı hı.
Sonra ayrılık kararı alıyorlar ve baba Nijerya'ya geri dönüyor. Dele Alli anneyle kalıyor. Tabii o içinde bulunduğu ortam İngiltere'nin problemli kasabalarından birisiydi. Neresiydi?
E, M K, M K Dons hatta futbol takımında da sonra geleceğiz oraya da. Forma giyecek.
Evet. O ilçe çok problemli bir ilçe. Yani orada çeteler var, uyuşturucu alım satımları, kullanımı çok yaygın, sürekli şiddet olayları var. Böyle bir ortamda alkolik bir anneyle büyüyen bir çocuk düşünelim.
Kucağında bir bombayla hayata başlıyor.
Evet. Şimdi tabii hikayesi burada dram. Dramla ilerliyor.
Ciddi bir dram var, evet.
Sonra Dele Alli yedi sekiz yaşına geldiğinde babası Nijerya'dan geliyor ve Dele Alli'yi yanına götürüyor. Dele Alli'nin bana sorarsan psik, e, futbolcu olma hikayesi buradan başlıyor. Neden? Şimdi bilmiyorum tabii her e, Beşiktaş seyircisi de beni can kulağıyla dinlerse sevinirim. Çünkü Dele Alli'nin babası bir prens. Yani oradaki büyük bir kabilenin taht varisi prens. Yani dolayısıyla Dele Alli de bir prens.
Evet.
İkinci kuşak taht adayı. Şimdi ne oluyor? O buradan gittiklerinde fotoğraflar da var. Hikayesinde de anlatıyor. Müthiş bir karşılamayla. Hani prenslerinin geldiği şekilde bir karşılama yapıyorlar ve kendini onun yerine koy. Ya da herhangi biri kendisini onun yerine koysun ve düşünsün.
Yani
Bir yere gidiyorsunuz ve prens gibi karşılanıyor.
Prens ve prensin oğlu geldi.
Evet. Yani bu sizin egonuzu okşamaz mı? Kendinizi çok önemli hissettirmez mi?
Tabii.
O geçmişte alkolik anneden, yani kendine hayrı olmayan diye tırnak içinde söyleyebiliriz benzetme şeklinde. Öyle bir anneden alamadığınız duygusal yatırımları oradaki insanların size olan sevgi dolu, yüceltici bakışlarından alıyorsunuz.
Kendisi ne kadar değerli hissedersin, değil mi?
Çok fazla. Şimdi böyle bir narsistik yatırım, böyle bir ego gelişimiyle Dele Alli şöyle bir şey söylüyor. Hayatımın en iyi bir yılıydı. Orada bir yıl çünkü çok iyi bir koleje yazılıyor ve eğitimi oradan alıyorlar.
Evet.
Sonra babası bir prens ama çok da büyük bir girişimci bu arada.
Hı hı.
Yani iş yapmak istiyor Avrupa'da sürekli. İngiltere'ye de o yüzden geldiğini söylüyor. Sonra işleri büyütmek için tekrar bir karar alıyor bir yıl sonra. Bu arada ne kadar hızlı karar alan bir adam.
Çok enteresan bir kişilik.
İngiltere'ye geliyor, geri dönüyor.
Çok enteresan bir kişilik. Baba inanılmaz bir kişilik.
Yani evet, ve orada oturup ben prensim, e, şimdi de kabilemi yöneteceğim demiyor yani.
Yok. Hep hep ilerisini düşünüyor.
Hep bir girişim.
Sürekli ar- arayışta.
Bravo. Sonra işini Teksas'a taşımayı düşünüyor. Teksaslı bir kadınla evlilik yapıyor ve oraya yerleşiyor. Dele Alli de onlarla birlikte gidiyor. Ama Dele Alli bu evlilik, Teksas'a taşınma. Şimdi bunlardan mutlu olmuyor çünkü adam prensti. Prens gibi karşılanan yerde birden tekrar Teksas gibi sert bir yere gidiyor ve orada kimse onun aa Nijerya'nın bir prensiymiş, biz buna saygı gösterelim demiyor.
Evet. Tabii.
Umursamıyorlar bile.
Birçok açıdan problem yaşayabileceği bölge, ten rengi başta olmak üzere özellikle.
Evet.
Sonra ben İngiltere'ye dönmek istiyorum diyor ve babasına İngiltere'ye geri geliyor alkolik annesinin yanına. Sonra Dele Alli'nin büyüdükçe tabii tekrar annenin alkolizmi durmuyor, üstüne uyuşturucu maddeler eklenmeye başlayınca evin içerisinde Dele Alli'nin beslenme şansı yok. Şöyle düşünelim. Bir tarafta fakir, iyi duygularla beslenemeyen bir kişilik, bir tarafta prens gibi karşılanan, herkesin yücelterek bak, bakış sergilediği bir adam. Şimdi iki farklı şey. İkisi de evet, bir ona geçiyor, bir ona geçiyor.
İkisinin arasında çok kısa bir zaman dilimi var.
Şimdi tabii hayali futbolcu olmak. Icardi'den ayıran taraf bu. Icardi futbolcu olmayı istemiyordu.
Kendisi istiyor. Kendisi istiyor zaten, değil mi? Dele Alli.
Dele Alli futbolcu olmak istiyor. Hayali bu. Top oynamak istiyor, kulüplere yazılmak istiyor ama bir taraftan da o kültürel aktarımlarla birlikte çetelere bulaşmaya başlıyor. Suçla, suç işlenen alanlarda yer alıyor. Bu arada annesi alkolik, evet. Uyuşturucu da var. Ama şöyle müthiş bir davranışta bulunuyor. Ben oğlumun hayallerinin önündeki bir engel ve bu engeli kaldırmam lazım diyor. Dele Alli on üç yaşındayken güvendiği, düzenli bir aile yaşantısı olan bir arkadaşına evlatlık olarak veriyor. Size ikinci bir drama.
Annenin bir arkadaşına.
Hem baba gitti, hem anne gitti.
Evet.
Başka iyi insanlar da olsa bu kabul görmeme, içeri girme, adaptasyon orada yine duygusal olarak zayıflıyor. Ancak bir şey çalışıyor. Ben prensim. O duygu içinin bir tarafında çalışıyor ve prens gibi davranmaya başlıyor futbol oynarken.
Bir kere hissetti çünkü, değil mi? Onu bir kere hissetti.
Evet. Zaten o Tottenham dönemlerini hatırlayın, prens gibi oynuyor ve topu ayağına alışıyor, böyle yavaş yavaş gidişi.
Bütün takımın, bütün takımın ayağına baktığı bir futbolcuydu.
Bir futbolcu. Bu ne demek? Prens. Sonra performans sergiliyor. Ne kadara ulaşmıştı piyasa değeri?
yüz milyon, yani Real Madrid'de adı geçiyor. Hatırlarsınız. Seneye mi gidecek, bu sene mi gidecek, yüze mi gidecek, yüz yirmiye mi gidecek diye konuşulan bir oyuncuydu.
Evet, evet. Müthiş bir performans. Yani tam bir prens.
Dünyanın konuştuğu bir oyuncu.
Şimdi orada prens şeyi çalışıyor.
Bir beslen, beslenmeye başladı değil mi alttan alta?
Davranışı çalışıyor. O beslendiği şeyle gidiyor. Aslında beslenmiyor ama şöyle şöyle o besinle birlikte hareket ediyor. O narsizm, o ego ile birlikte olmak istediği şeye doğru hamle yapıyor. E bunu kim besliyor? Taraftarlar da besliyor. Ama bizim geçen Icardi'de de söylediğimiz şeyler, doyurulmamış duygular bir gün mutlaka kapımızı çalar. Yani eksik kalmış duygular mutlaka gelecek ve bizi ele geçirecektir.
Evet. Evet.
Dele Alli de bir süre sonra bu oluyor. Çünkü siz bir ego yatırımıyla ancak bir süre götürürsünüz durumu. Eğer yani onu bitirirsiniz. Eğer yeni yatırımlar yoksa ve duygusal açıdan da alttan, bilinç altından zorlanıyorsanız performans sergileyemezsiniz.
Hı hı. Zirvede olmanıza rağmen.
Kesinlikle. Öyle çok futbolcu vardır. Zirveye çıkmıştır. Duygusal açıdan çok yıkık olduğu için, yani çok eskilere gitmeyelim. Böyle genç seyircilerimiz de bizi ondan sonra bunlar ne diyor diye garipsemesin ama West'e kadar gidilir yani.
Tabii. Ona gidilir.
George Best'e kadar gideriz yani.
Başaranlar da vardır. Tabii Ronaldo'lar, Messi'ler vardır.
Tabii. Onlar daha başka yapılardan geliyorlar.
Evet. Evet.
Orada onları da bir gün konuşuruz. Ama şimdi çıkmayalım Dele Alli'den.
Evet. Evet.
Böyle bir durum ve Dele Alli'nin bilinçaltı Dele Alli'yi ele geçiriyor. Anneden beslenmemiş, Icardi'ye çok benziyor o anlamda. Yine anneden besini alamamış.
Anne problemi var. İki futbolcuda bir anne problemi var.
Evet. Babadan alabilmiş bu.
Hı hı.
Icardi de babadan alamıyordu. O yüzden garip bir aile seçimi yapmıştı. Ama Dele Alli öyle değil. Dele Alli babadan hem de bulunduğu bölgeden, yani kraldan öyle bir yatırım aldı.
Hı hı. Evet.
Sadece baba kendi hayatının girişimlerini ailesinin yapılanmasının üstünde tuttu.
Evet.
Yani şöyle diyebilirdi, benim oğlum burada çok iyi, çok mutlu, ben burada kalayım oğlum için demedi. Kendi hayatının peşinden koştu. Yadırgayabilir miyiz? Hayır. Onun da bir hayatı var. Ama sonuçları oluyor. E sonuçları da yine sürdürülemeyen bir motivasyon, sürdürülemeyen bir başarı. Peki sonra?
Ve e, zirveyi gören bir oyuncunun yavaş yavaş yaşadığı bir düşüş, gittikçe gözden düşen bir performans ve Tottenham'da kadro dışı kalabilecek kadar yüz milyon euro piyasa değeri görüp kadro dışı kalabilecek kadar düşüşe geçen bir kariyer ve tabii ki kendisini nerede buluyor bu sene?
Evet. Ee, evet, Beşiktaş'ta bulunuyor.
Ülkemizde Beşiktaş'ta buluyor.
Yani dediğim gibi Beşiktaş'ta ilk geldiğinde çok heyecan vericiydi. Ya şöyle olabilirdi. Şimdi bir sistemin içine düştü. Valerian, Valerian İsmail'in sistemin içine düştü. Zaten hani o özel hissetme durumu söz konusu değil. Koşacaksın.
Bir de hocam bu oyuncuların, bu tarz oyuncuların yolu mutlaka bir Türkiye'ye düşüyor. Dikkat ediyor musun?
Başka şansı yok. Çok, çünkü çok alan veriyoruz onlara.
<laughs> Olmamışların ülkesiyiz değil mi?
Evet, olmamışların ülkesiyiz.
Hakikaten öyle.
Şımarma alanları geniş, tolere edebiliyoruz.
Çok besliyoruz bir de.
Evet, o yani havaalanında öyle büyük karşılamaların yapıldığı başka ülke var mı? Ben gerçekten bilmiyorum yani.
Sudan çıkmış balığa dönüyorlar. Sudan çıkmış balığa dönüyorlar. Gerçekten.
Ama işte burada da onu motive edecek unsurları devreye sokmakta çok zorlanıyoruz. Öyle bir sorunumuz var.
Evet, peki e, bu anlamda Beşiktaş belki yönetiminin, belki teknik heyetinin, belki de taraftarının nasıl bir sorumluluk alması lazım? Neler yapabilirler? Dele Alli'den çünkü yani inanılmaz bir potansiyelden bahsediyoruz.
Evet.
Gerçekten inanılmaz bir oyuncudan bahsediyoruz. Neler yapılması lazım? Ne düşünüyorsun?
Yani çok açık söyleyeceğim. Beşiktaş taraftarına konuşuyorum. Performans sergileyebilir mi belli koşullarda? Kesinlikle evet. Ama hangi koşullarda? Bu adamı futbolcu yapan itenek prens olmasıydı. Yani prens gibi karşılanınca o egosunu güçlendirdi ve o egosunun istekleri doğrultusunda da kendini ortaya koyabildi.
Hı hı.
Şimdi yönetimine e, biraz şaka yollu seslenelim. Dünya Kupası arası geliyor. Ben Beşiktaş yönetiminin yerinde olsam bir tane yöneticilerden ya da görevlilerden birini Dele Alli'nin koluna takarım. Nijerya'ya kabilesinin yanına gönderirim. Dele Alli'yi şöyle bir prensler gibi karşılatırım. Dele Alli'ye prens olduğunu hatırlatır. Yani şöyle, sen oynarsın, Mourinho'nun konuşması var değil mi? Ben hani Dele Alli'yi tanımıyorum, başka biri mi bu falan diye bir konuşması var.
Sen tembelin tekisin diyor sanırsam.
Evet, şimdi bense bu motivasyon yönteminin yine psikoloji biliminden hiç faydalanılmadan yapılmış olduğunu görüyorum. Bense başka bir şey iddia ediyorum. Dele Alli'yi alın, Nijerya'daki kabilesine götürün. Oradaki insanlar ona bir karşılama yapsınlar. Çünkü sonuç itibariyle dünyada ünlü olmuş futbolculardan bir tanesi, kabilenin gurur kaynağı, hem prensi. Ona bir prens muamelesi yapsınlar. Ona prens olduğunu hatırlatsınlar. Bu bir.
Muazzam böyle gerçekten.
Sonra geldikten sonra taraftarlar böyle alıntılanmış sloganlarla ona yaklaşmasınlar. Böyle maratona, kapalının oraya Beşiktaş'ın prensi hoş geldin ya da Beşiktaş'ın prensisin sen, sen bizim prensimizsin diye bir kocaman bir pankart assınlar. Dele Alli'nin oynamama şansı yok. Dele Alli'ye birisinin, birilerinin, hayatın, Tanrı'nın prens olduğunu hatırlatması gerekir. Onu önce bir deneyimleyecek. Yani gidecek Nijerya'daki insanların ona gerçekten hani çakma prens değil yani.
Yok, Küçük Prens ya.
Küçük prens. Tam olarak küçük prens.
Küçük Prens ya. Hakikaten kitabı, kitabı da var hatta. Küçük Prens yani.
Kesinlikle yani Dele Alli'ye birisinin prens olduğunu tekrar hatırlatması lazım. Bunu bu arada çok e, şaka gibi söylüyorum ama ben yönetimde olsam direkt bunu kurgularım. Dele Alli'yi alırım, Nijerya'ya tatile götürürüm. Bir hafta on gün. Orada kabilesini gezdiririm. Sonra alırım gelirim. Taraftarlarla konuşurum. Taraftarlara pankart hazırlatırım ve oraya kocaman bir Beşiktaş'ın prensi yazdırırım. Dele Alli'nin hele Şenol Güneş'te hep prensi olur onun. Yani Talisca'sı prensidir, Quaresma'sı prensidir.
Şenol Güneş.
E, Dele Alli'yi de prensi yapar. Ona öyle özgürlükler verir. İki performans sonra da Dele Alli, tıpkı Icardi'de söylediğim gibi buraya damga vurur. Bir daha da Icardi, şey, Dele Alli'nin hayalini göremeyiz. Hayalini göremeyiz artık. Yani yarım dönem, bir dönem oynar gider. Yani şöyle, bu sadece Beşiktaş için değil, Dele Alli'nin bundan sonraki devam edeceği Everton ya da Tottenham hangisiydi tam hatırlamıyorum.
Evet.
İngiltere milli takımında da tekrar söylüyorum. Evet, İngiltere'nin bir kralı, kraliçesi, prensi var ama Icardi'ye prens muamelesi yapılmak zorunda performans alınabilmesi için.
Beşiktaş taraftar bu konuda çok yaratıcıdır. Yani hep bir söylem vardır. Beşiktaş'ın çocuğu nokta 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 hep bir yerine konulur.
Çocuğu. Şimdi Beşik, evet.
Bu sefer de ama sanki bir prenslik durum var. Çok başka bir şey.
Şimdi dikkat dikkat et.
Başka bir slogan.
Ee, şöyle bir durumu gözlemlesin herkes. Dele Alli sahada Beşiktaş maç yaparken, yani maçı oynarken böyle sanki kayıp, yitik, nerede yani böyle ortada kalmış.
Ya hocam ifadesinde bir, bir sıkıntı, ruh halinde bir sıkıntı var.
Sıkıntı. Ama hani sahada gezinmesi de öyle. Böyle sanki annesi babası onu kabul etmemiş ki öyle.
Bir kabullenmemişlik var, bir dağılmışlık var.
Böyle bir kendi kendine bir prens havası var ama yok.
Bir mevkisizlik var ya. Futbolunda da bir mevkisizlik var bu adam.
Mevkisizlik var. Bunun nedeni olduğu gibi o. Yani bir yere ait olamama.
Ya bu adam sol kanat mı, sağ kanat mı, forvet arkası mı, sekiz numara mı, ikinci forvet mi? Hala daha çözebilmiş değiliz.
Bir şey daha ekleyeyim. Yavaş yavaş sona doğru gelelim. Bu adam ait olmayı bilmiyor. Çünkü ne anneye ait olabilmiş, ne gitmiş baba tarafından Nijerya'da prens olarak ait olabilmiş. Sonra oradan buraya tekrar gelmiş annesinin yanına. Annesinden evlatlık gitmiş oraya. Oradan olmuyor buraya. Şimdi bu kadar ait olamama duygusu.
Bu adamın nasıl mevkisi olsun değil mi?
Tabii bu adam ait olamıyor. Yani bir mevkiye de ait olamıyor. Ama tekrar söylüyorum, bu adama taraftarlar prens olduğunu, yani özel olduğunu hatırlatırsa ve ona sen bizim, hani bizim prensimizsin gibi kırk bin kişilik bir soloyla Karşılık verirse bu adamın mevki bulmasına gerek yok.
Hı hı.
Çünkü Talisca'nın da yok.
Evet, evet. O da gerçekten başta zorlanmıştı ama sonrasında çok muazzam bir performans çıktı.
Çok, evet.
Özel bir hikaye çıktı oradan. Yani bakalım.
Kilit laf prens. Yani psikanalitik açıdan bilinçaltına vurgu yapmak istiyorsa Beşiktaş ve bu adamı oynatmak istiyorsa bu adama prens muamelesi yapılacak. Bu adam prens. Bu arada muamele yapmanıza gerek yok. Bu adam prens. Öyle doğmuş yani.
Adam zaten bir teknik olarak biraz.
Var tekniği de çok gerçekten. Hani yani iki adama topu al, ayağına alışı, hareket yapmaya çalışında Icardi ve Dele Alli beni inanılmaz etkiliyorlar gerçekten.
Evet. Futbolları muazzam iki oyuncu. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmazsanız seviniriz.
İzlediğiniz için de teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.